Değerli konuklarımız, Bodrum Belediyesi'nin sekiz Mart Dünya Emekçi Kadınlar Günü çerçevesinde düzenlemiş olduğu etkinliklerin son gününde Nev'eser Kadınları olarak karşınızda bulunmaktan onur duyuyoruz. Nev'eser Kadınları Faruk Salgar'ın sanat yönetmenliğinde Bakırköy ve Bodrum Müzik Akademileri çatısı altında çalışmalarını sürdürmektedir. Genel amacı farkındalık yaratarak dernek ve vakıflara yardım sağlamak olan Nev'eser Kadınları bugüne kadar Alzheimer Derneği, Kanserli Çocuklar Derneği, Tohum Otizm Vakfı, Yardımsevenler Derneği, Sokak Hayvanlarını Koruma Derneği e, gibi pek çok dernek ve vakıfa katkı sağlamıştır. Her birimiz birer kadın olarak ufacık da olsa birilerinin hayatına dokunabiliyorsak bu bizleri çok mutlu ediyor. sekiz Mart bin sekiz yüz elli yedi tarihinde New York'ta dokuma fabrikası işçileri daha iyi çalışma koşulları isteğiyle greve başlamış, ancak polisin işçilere saldırması, fabrikaya kilitlemesi ve ardından çıkan yangın dolayısıyla yüz yirmi dokuz kadın işçi ne yazık ki can vermiştir. Bu olaylardan yaklaşık elli üç yıl sonra Ağustos bin dokuz yüz on tarihinde Danimarka'da toplanan Uluslararası Sosyalist Kadınlar Konferansı'nda sekiz Mart'ın Dünya Emekçi Kadınlar Günü olmasına oy birliğiyle karar verilmiştir. Her yeni hayat bir kadının eseridir. Kadın şefkattir, kadın güçtür, kadın özveridir, kadın annedir, kadın eştir, eşittir. Kadın güçlüyse toplum da güçlüdür. Kadına güç veren, kadınları kadın erkek eşitliği konusunda destekleyen Mustafa Kemal Atatürk, bin dokuz yüz otuz yılında Türk kadınına seçme ve seçilme hakkı sağlamıştır. Kadınlar o yıl çıkan bir dizi yasa ile önce belediye seçimlerine katılma, sonra köylerde muhtar olma, ihtiyar meclisine seçilme ve beş Aralık bin dokuz yüz otuz dörtte milletvekili seçme ve seçilme hakkını elde etmiştir. Eğer biz bugün bu sahnede sizlerin huzurunda müzik yapabiliyorsak bu durumu Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk'e borçluyuz. Bu akşam bizleri yalnız bırakmayan Sayın Kaymakamımız Bilgehan Bayar'a sonsuz teşekkürler ediyoruz. Nev'eser Kadınlarını bu akşam sizlerle buluşturan Bodrum Belediye Başkanımız Sayın Ahmet Aras'a, Belediye Başkan Yardımcılarımıza, etkinlik sorumlusu Sayın Asu Kösemen'e ayrı ayrı teşekkürlerimizi sunuyoruz. Belediye Başkanımız Sayın Ahmet Aras sekiz Mart ile ilgili yayınladığı mesajında eşit değiliz diyen insan değildir diyor. Ayrımcılığın önlenmesi ve toplumsal cinsiyet eşitliği konusunda mevzuatta değişiklikler yaparak yeni düzenlemeler getiriyor. Kendisine Nev'eser Kadınları adına ve burada bulunan tüm kadınlar adına teşekkür ediyoruz.